Bak benimle doğru düzgün konuş bak.
Ha, konuşacaksan konuş diyorum sana.
Sen benim babam yaşındasın. Bak terbiyeni bozma. Abi yok çekil ya diyor, ne, ne sokulun diyor.
Oğlum adamı kulağı duymuyor lan.
Abi duymuyorsa röportaj yapmasın.
Tamam. Uzat.
Nedir ya?
Tamam.
Konuş yavrum, konuşacağım.
Niye adama saygısızlık yapıyorsun da?
Abi o, o bana yapıyor, o, o beni kovmaya çalışıyor abi. Abi doğru da adam bana diyor ki çekil lan ne sokuluyorsun ya diyor.
Adam sana ne dedi? Çek, öyle bir şey demedi.
Ben ben dinliyorum abi,
Adam dedi ki.
Yanıma sokuluyor.
ben de ben de duymuyorum. Bak ben de duymuyorum.
Hayır.
Benim de o
Sen kimsin ne
Kamera
bak
bileyim ben ya.
çekiyor.
bak abi bak benim abi bak benim de kulaklarım sığar.
Kamera çekiyor. Bak adam da izliyor. Adam sana ne?
Bak benim de kulaklarım sığar.
Hayır. Hayır. Adam sana ne dedi? Sokulma dedi.
Bak ben duyamadığım için sokuldum.
Değil mi? Sen de duydun.
Ben duyamadığım için.
Adam böyle böyle yapmadı sana.
Dayı bak ne görüş.
Bak dinle bak dinle.
Tamam.
Yok yok.
Benim yanıma yanıma sokuluyorum.
Adamdan özür dile.
Ben senden korktum yani.
Heh.
Güzel, bir, bir şey mi alacağım, bir şey mi alacağım?
He, bir de ikisi de aynı tarafta.
Ondan korktum ben.
Sıkıntı yok.
So, yanıma sokuluyor.
Yok tamam.
On, ondan başka bir şey yok.
Ben pardon. Tamam tamam tamam.
Tamam.
Hadi gel.
Ha böyle
Hadi.
He.
tatlıya bağlayın.
Ha, bir, bir, bir şey yok yani.
Ya adam zaten ekonomiyi eleştiriyor.
Yok.
Adam dedi ki konuşacaksa sana sıra vereyim dedi.
İkiniz de aynı taraftasınız.
Ha.
Tamam abi doğru abi, tamam doğrudur.
E onun için.
Eyvallah abi.
Yani sokuldu ya, bir şey mi alacak üzerimden?
Pardon abi, özür dilerim.
Onu, onu çektim yani.
Yo yo almaz, ne alacak?
Yok ben bak ondan korktum.
Pardon pardon dayı pardon.
Başka bir şeyden değil.
Adamın üstü bizimkinden daha iyi.
E, tanımıyorum yavrum, ne bileyim ya.
Doğrudur abi doğrudur.
Abi konumuza dönelim. Emeklinin durumu nasıl? Sen de konuşabilirsin.
Konuş abi
Bak bak bu da
Gençlerin durumu nasıl?
emekli.
başına zor. Bak bu esnaf.
Emeklinin durumu iyi.
E, iyi.
İyi mi?
Abi kötü dedi.
Allah'tan kork be.
Sen onu iyi. Daha bir dakika.
Allah'tan kork.
İyi iyi hacı abi iyi.
Ne olacak? Daha nasıl bir ülke istiyorsun?
İyi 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 kardeşim iyi.
Daha nasıl bir ülke istiyorsun?
Çok şükür yani memnunuz. Şu anki halimiz.
Dayı ne, dayı sen, sen
Ekonomi iyi yani.
Tamam, ülkemiz her şeyinden memnunuz.
siz şu an neyden memnunsunuz?
Maaşımıza her şeyimize memnunuz.
Evet.
Neyin, neyin eksik söyle bakayım. Bir dakika dur.
Dayı bak benim şu bak benim şu an bir şeyim eksik değil ama çoğu şey çoğu insanın eksik olduğu şeyler var.
Neyin eksik? E, şöyle Allah bize böyle bir ülke vermiş.
Ya Rabbim bize böyle bir ülke ülke vermiş ama
Bu ülkenin bu ülkenin kıymetini bil.
Hamdolsun.
Anladın mı?
aslan bak dayım benim.
Özgürce
Biz biz
Ha,
dolaşıyorsun şu anda bak
bak
şurada
ona şükret.
dolaşıyorum.
Mesela bu toprakları zaten yani anlamadım hani.
ka, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan ne sıkıntı gördün?
Şimdi kardeşim dur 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 dur.
Abi konuya ona girme,
Ne kötülük gördün?
Bak ben ona cevap vereceğim.
ona girme.
Sen dur.
Bir dakika dur.
Sen bir dakika dur.
Dur ben bitireyim.
Sigara, sigara içiyor musun?
Bu ülkede
Sigara içiyor musun?
hı?
İçiyor musun sigara?
Şeyim abi.
Her gün paket alabiliyor.
Evet.
Zamanında deden izmarit içiyordu. Ecevit zamanına kadar.
Abi doğru da şu anki
Ne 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 eksiğin var?
Ben halimden memnunum kardeşim.
bak dayı bak benim param
Ne iş yapıyor?
Şu giydiğin bir dakika, şu giydiğin elbiseye bak.
bak bak dur bak benim param var, telefonum var, her şeyim var ama
He?
He?
bak genç
Sıkıntı ne?
Bir
bak şu anki
Dayı bizlik
dinleyelim abi.
nesilden bak
değil.
Abi.
Rahatlık.
ya sen beni dinlemiyorsun ki.
Dayı bizlik
Rahatlık.
Sen beni dinlemiyorsun ki.
değil dayı başka.
Bu ülke.
Siz beni anlamıyorsunuz ki, beni
He?
Çocuk diyor ki ben rahatım diyor.
dinlemiyorsunuz ki.
Tamam.
Biz rahat, biz
Ama diyor sıkıntı
Ben çok
rahat olmayan gençlerimiz var.
çekenler de var diyor.
bak dayı bak ben çok rahatım ama
Kim sıkıntı çekiyor? Şimdi burada zekat sistemi var. Sıkıntısı olan gelsin, herkese bakarız.
dayım
Ülke, bu ülkede herkese bakacak ekmek de var, nimet de var. Nankörlük etmeyin.
dayı nankör değil bak.
Elinizdeki, elinizdeki, elinizdeki nimetin kıymetini bilin.
Bak dinlesin abi, dinlemiyor ki. İki dakika dayım, iki dakika dinle bak. Sakin ol dayı, bağırma.
İşte emekli şöyle, şu bu.
Bak sakin ol dayı.
Yok, sıkıntı yok.
Bak dayım.
He.
Şu anki hangi genç halinden memnun? Bak ben memnunum.
Herkes memnun.
Ya kim memnun dayı ya? Bak mesela
Ya
Şükretmeyen memnun değil.
ben memnun değilim diyor.
şükretmiyorsan sen memnun değilsin.
Ben bak ben zaten şükrediyorum. Rabbim bana vermiş.
Çalışana ekmek yok.
Param var. Her şeyim var benim.
Sana otuz milyon lira aylık veriyorum, çalışır mı?
Benim var ya benim bak ben bak ben ben aylık ben,
Anlamadım. Anlamadım. Ne istiyorsunuz?
Abi durumu
ben zaten aylık ben aylık mesela kırk elli lira bak ben benim
Anlamadım. He, işçi
Abi şey
param var, her şeyim var.
yok, işçi yok.
abi bir şey sen
Çalışacak adam. He, söyle.
Sen beni anlamıyor.
çocuklara kafayı niye taktın?
O değil.
Çektim bir dakika dur dur.
Çocuk diyor ki
Herkese söylüyorum ben. Herkese söylüyorum ben. Bu çocuğa demiyorum ki.
Dayı sen beni anlamıyor ki.
çocuk diyor ki benim durumum iyi diyor.
He.
Benim param da var diyor.
Tamam. Tamam.
Sıkı ama diyor ki ben bu durumda bile yoksulu düşünüyorum diyor. Sen niye düşünmüyorsun diyor.
He.
Yoksul biz de düşünüyoruz. Getir yoksul.
Yani çocuklar mi?
Allah Allah razı olsun abi.
Herkes düşünecek. Millet birbirine sahip çıkacak.
Sakin abi, sakin. Heh.
Biz de şey diye benim konuşmam öyle.
Dayı da hani devletimiz de sahip çıkması lazım mı?
Lan bizim bizi
Heh.
Devletimiz de sahip çıkıyor.
niye çıkıyor abi?
Abi seni de dinleyeyim ama sakin.
Daha seksen, kırk sene, otuz sene öncesini bilmiyorsunuz.
Tamam biz şu andan şu andan bahsediyoruz ya.
Ne?
Şu an şu an abi
Şu anda daha ne her şey var. Hastaneye gittin gibi beyler gibi bakıyorlar.
on dört yaşında, geçen sene on dört yaşındaydın, bu sene on beş yaşına girdin.
bak şu anki vallahi
Aklın her şeye yeri, dayaklı.
Ülke, şu ülkemiz
hani haklı değil.
Tabii canım.
bak, bakın. Bu
Abi ekonomi
Geçen seneninki küçümsemen de bu
ben altmış yaşına geldim.
nasıl sence?
Ne yapacağım?
senenki
Dayıcım.
Ben her
küçümsemen arasında olur,
Şu
şeyi biliyorum.
dayaklı.
anki şu anki bizim gibi gençler, nesiller abi.
Maşallah. Ekonomi nasıl sence? Abi sakin mi dinleyelim?
Abi del, delirdim.
Ekonomi nasıl?
Elhamdülillah abi.
Markete pazara rahat gidebiliyor muyuz?
Yok abi. Abinin lafını ben de uyguluyorum ve doğru.
Ucuz alabiliyorum diyorsun.
Çalışana, çalışana ekmek de var, et de var.
Her gün zam yapıyor ama bu millet her şeyi iki araba doldurup gidiyor.
Çalışan ekmek var da çalışamayanlar da var.
Dayıcım fır, fırsatçılık var mı abi?
Nerede? Herkesin herkesin cebi para dolu.
Fırsatçılık diye bir şey yok gülüm.
Yok yok yani marketler fırsatçılık yapıyor mu?
Market her gün zam yapıyor.
Yapamaz. Nasıl yapamaz?
Her gün adamlar iki araba dolduruyor.
Bir dakika izah edeyim.
Market arabası doldurup götürüyor.
Bir mal
Bu millette para var.
Nereye gideceksin ya ekonomi? Ne, hangi televizyonda?
Kendi kanalımız abi, YouTube'da kimseden yana değiliz.
E, anladım anladım. Yani ne ekonomi düzgün olacak? Verdiğim şey emekliye yedi buçuk lira maaş.
Lüks yaşıyormuşuz abi biz.
He?
Lüks yaşıyormuşuz. Lüks.
Şimdi o lüks yaşayanlar ayrı. Görüyoruz e, televizyonlarda. Sitacı mi diyor, niçacı mi diyor, neyse. Ne diyorlar onlara?
Hangileri abi bunlar?
Hani yakalandılar. Yani bize emekli ne yapacak da? altmış beş yaşında adam çağır, iş de yaran, iş yok. Bu çar
O buradaki dayılar diyor emekliye yedi bin beş yüz çok.
yaşasınlar abi.
Nasıl abi ucuz alabilir?
Allah'ım ne alacaksın ya? Bir kağıt alıyorsun, poşet kağıt alıyorsun. otuz beş lira. Peynir alıyorsun yüz elli iki yüz lira. Tuluk peyniri ben zamanında otuz beş liraya alıyordum, yirmi beş liraya alıyordum.
Şimdi
Şimdi yüz altmış lira diyor. E nasıl olacak bu iş?
beş katı artmış abi.
Nasıl olacak yani? E memura veriyor feyranla sekiz lira maaş şeyi, para. E verirsin bakalım yedi buçuk lira.
Abi oy veren de emekli. O emekliyi niye böyle unuttular?
Ya emekli niye verdi? Anlatabildim mi? Ha, şundan dolayı verdi. Bahçeli'den dolayı vermiştir. Hadi bundan yok. Muhalefet doğrusu muhalefet olmadığından dolayı verildi yani. yani. Ama bundan sonra verilmez de. Kimse vermez yani. Mümkün değil yani.
Yerel seçim yaklaşıyor.
Bitti.
O zaman maaş arttırırsa
Bitti. Artırsın. yirmi lira yapsın. Yani çok özür dilerim, benim anam belledikten sonra yirmi lira yaptıysa ne yapacağım da yani.
Yok kadar lüks yaşayacağız. Aldığımız emekli maaşı yedi buçuk lira.
yedi bin beş yüz mi alıyoruz abi?
Aynen öyle.
E o bile çok diyorlar emekliye.
O zaman vermesinler. Devlete bağışlayalım.
Valla buradaki dayılar öyle diyor.
yirmi, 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 otuz, kırk lira alan emekliler var.
Millet diyor lüks yaşıyor diyor.
Onları kessinler.
Nasıl abi market ne durumda ya?
Yani.
Ne? Kış da geliyor. Faturalar da artacak.
Allah yardımcımız olsun. Yapacak bir şey yok.
Daha önce oy verdik mi abi? Daha önce oy verdik.
Verdim evet.
Pişmanlık var mı?
Var.
Herkesin işi aynı. Çal çal oyna derler ya. Millet oynatacak yanında. İşte o zaman korkacağız.
Nasıl? Ne olacak abi mesela?
Ya ne olacak yani? yedi bin beş yüz sekiz bin lira maaşla on iki on üç bin lira kira verilen bir duruma geldik. Bunu biraz düşünmek lazım. Yani
Dayının biri dedi ki yedi Dedi aslında birazını alması lazım dedi.
Doğrudur. Hepsini alsın. Önemli değil yani. Ha bize de bir fırsat gelecektir yani. Seçimleri bekliyoruz. Yanlış, çok yanlış. Kendi şeylerini kazdılar. Bu kadar olmaz.
Daha önce oy verdik mi?
Yani hiç vermiyor. Ben devamlı AK Parti'ye veririm. Devamlı. Ama vermeyeceğim. Niye? Gene AK Partiliyim ama tepki. Olmaz yani. Çok yanlış yaptılar. Keşke vermesinler. Ülke düzelsin. Biz alacağımız maaşı da iade ederiz. Ona da razıyız. Bu ülke bizim. Sahip çıkmamız lazım. Ama bir şeyler yanlış yapılıyor. Kimse görmüyor yani. Kimin mutfağı kaynıyor, kimin evinde ekmek var, kimin ne ihtiyacı var bilen yok. Yaşayan yaşıyor. Allah uzun ömürler versin. İnşallah düzeliriz. Dua edeceğiz. Başka çaremiz yok yani. Ama baştakilerin de bir eğilmesi lazım. Bir çözüm.
İkramiye verecekler abi. İkramiye verse yine oy verir misin?
Hiçbir şey istemiyorum ben. Ben demekliyim. Ben ne ikramiye istiyorum ne zam istiyorum. Sadece şu ülkenin düzelmesi için ne gerekiyorsa el birlikte onu yapalım. Bu ülke bizim. Kaybedersek çok şey kaybederiz. Üç kuruş beş kuruş bizi kandıramaz. Ama tepki başka bir şey. Ha ben de tepkimi göstereceğim. Neden göstereceğim? Vazgeçmiş değilim. Ama yaptıkları yanlışa tepki olarak. O da benim görevim yani. Onu göstereceğim. İnşallah düzeliriz evladım. İnşallah yani bu ülke bizim. Bize bizden başka sahip çıkan olmaz. El birliğiyle ne gerekiyorsa yapalım. Hükümetimiz, devletimiz, milletimiz, vatandaş olarak biz zam derdinde değiliz. Başka bir lüks hayat derdinde değiliz. Yaşantımızı iade edelim. Yeter bize bu. Ne olacak? İşte geldik, işte gidiyoruz. İnşallah düzeliriz.
Abi yaşını bilmiyorum ama daha önce böyle bir sıkıntı gördün mü?
Para ben emekliyim. Geçen sene çok hissettim. Bu sene tamamen hissettim.
Kış da geliyor.
Abi geliyor hani gelecek. Yağmur yok. Rabbim vermedi. Rabbim bize ikaz ediyor. Ayağınızı denk alın diyor. Doğru mu? Yağmur yok, kış yok, hiçbir şey yok. Mevsimler değişti. Bizim gidişatımız değişti. Her şeyimiz değişti. Toparlanmamız lazım.
Daha önce böyle sıcak bir Eylül gördün mü abi hiç?
Hiç görmedim. Hiç görmedim. Yani bu sene yani mevsimler bir ay geri gidiyor diyorlar da Eylül ayı. Bağ bozumu. Var mı bağ bozan? Elma bozan var mı? Yok. Olmamış. Kurak, sıcak, su yok, sulama yok, hiçbir şey yok.
Sıcak havalar.
Çiftçi öyle perişan. Yani her tarafımız dökülüyoruz. Hani el birliğiyle bir şeyler yapmamız lazım.
Umudun var mı abi?
Vallahi yapılması gereken neyse yapılsın. Ha bize düşen bir şey varsa biz zaten yapmaya hazırız. Ben altmış beş yaşındayım. Ama devlet için şu anda yapamayacağım hiçbir şey yok. Ne derlerse yapmaya hazırım. Hepimiz böyleyiz zaten. Neden? Ya bu ülkenin bir şeye gelmesi lazım ya. Bu böyle gitmez yani. Gitmez. İnşallah düzelir.
İnşallah. Sağ olasın dayıcım.
Devletimizden de yardım bekliyoruz, şey yapıyoruz. Yoksa bizim derdimiz zammış, seyyanenimiz şudur budur değil.
Bu gidişata bir son verilsin. Biz zam da istemiyoruz. Hiçbir şey istemiyoruz. Gerekirse maaşımızı da iade ederiz. Devlet için. Biz onun için varız. Biz onun için geldik bu dünyaya. Ama sahip çıkmasını bilmemiz lazım. Siz de, biz de, herkes. Allah hakkımızda hayırlısını versin inşallah.